Zamanında bilgisayar alamayanlar, buna ben de dahilim tabii ki. Ve bu oyunu zevk olsun diye mobilde futbol oyunu oynayanlar mesela. Ve oynayanların da özellikle yenildiklerinde hakikaten sinir krizi geçirdiği o oyuna hepiniz hoş geldiniz. Dream League Soccer.
Vur vur adama tekme attım. Vur vur vur! Sana vur diyorum.
Evet, FIFA ve PES'in mobil versiyonu daha gelmemişti o zamanlar ve akıllara her zaman Dream League Soccer geliyordu o zamanlarda. Aslında herkes bu oyunu iki bin on dörtte çıktığını zannediyor. O sadece Android'deki versiyonu iki bin on dörtte çıktı. Aslında iki bin dokuz. Neden iki bin dokuz? Çünkü Dream League Soccer'ın demosu bence X iki Football'du. Demosu demeyelim aslında. İlk oyunları diyelim. At-, aslında First Touch Games'in yaptığı ilk oyunlardan biri. Hatta aslında bu First Touch Games ile X iki Games ile birlikte bir şirket daha vardı. Adını şu an unuttum ama ekranlarda göreceksiniz. O zamanlar bu X iki Football iki bin dokuzu ücretsiz oynayamıyordunuz ve sadece iPhone kullananlarda vardı, iOS'ta vardı. iPad zamanında var mıydı hiç bilmiyorum. Yoktu sanırım iki bin dokuz zamanında. Ve bu ücretsiz oynanmayan oyun altı dolara yakın satılıyordu. O zamanlar pek dolar kuru o kadar şey değildi. Yüksek değildi tabii ki. Yani iki bin dokuz zamanında dolar bir yirmi, bir otuz, bir kırk falan herhalde. Ve o oyunda sadece milli takımlar vardı. Kulüp takımları yoktu. Ama iki bin ondaki versiyonda X iki Football iki bin onda ise daha ucuz miktarda satılıp daha gelişmiş haliyle iPhone kullanıcılarına sundular. yüz elli kulüp takımı da eklendi bunun yanında. Milli takımlar zaten vardı. E, ilk oyunda biraz daha fazla izin indirmeye sahip olmuş. Gelelim bu patlamanın başlangıcına. Dream League Soccer'dan önceki bu oyun First Touch Soccer altı Mayıs iki bin on birde piyasaya sürüldü ve aynı zamanda bu oyunla birlikte biraz daha ivme yükseldi. Dream League Soccer'ın başlangıcı bu oyun. Nedenini soracak olursanız yedi farklı modlardan biri de Dream Team. Ee, Dream Team'in gelmesiyle Dream League Soccer'ın gelmesi, e, bir başlangıç aşamasına evrilmiş oldu. Bununla beraber yedi farklı mod, yani bu Dream Team dahilindeki yedi farklı mod ve iki yüz elli kulüp takımı, bunların içinde Türk takımları da var. otuz milli takım ve amaç olarak Dream Team'de kademe kademe olan bu yükseliş böyle devam etti ama bir yol ayrımına sebep oldu bu First Touch Soccer'ın gelmesiyle. First Touch Games X iki Football'la başlayan bu ortaklık serüvenine iki Kasım iki bin on bir tarihinde sona erdirdi ve aradan bir ay bile geçmemesine rağmen ilk kendi yapım oyununu çıkarttı. İşte bu oyun Dream League Soccer. Dream League Soccer önce iOS'a daha sonra Android'e çıkışını yaptı ama çok uzun süre sonra herkes tarafından tabii ki FIFA ve PES'in alternatifi olarak düşünülüyordu zaten. FIFA ve PES'in olmadığı zamanlar çok zaman geçirmemizi sağladı gerçekten bu oyun. Android'e geçene kadar iOS'a çok çalışmış olsalar da tabii ki iki bin on bir iki bin on dört arasında birçok oyun çıkarttılar iOS'a. Euro Soccer, efsane skor oyunu, bir de First Touch Soccer'la birlikte devam etti. iki bin on dörtte de Android'e de gelmesiyle kazandığı ciro neredeyse iki katına çıktı. Hatta daha fazla da olabilir. Ee, henüz bir grafiğine ulaşamadım. İçerisinde dört büyüklerimizle beraber tüm takımlar neredeyse vardı. Rusya takımı olsun, Hollanda takımları, Portekiz takımları, zaten Avrupa'nın beş büyük ligi zaten vardı. Bir de onların üstüne onların da bir alt kademesindeki liglerde eklenmesiyle tabii ki. Yani zaten bu iki bin on birden beri devam ediyordu zaten bu First Touch Soccer'ın gelmesiyle birlikte iki yüz elli kulüp takımı gerçekten çok büyük bir rakam bu arada o zamana göre. Ve bu özelliklerle beraber tüm takımlar var. Kademe kademe yükselerek en üst seviyeye çıkmak için kadroyu güçlendirebiliyorduk. Transferlerle olabilir, oyuncu oluşturmakla da olabilir. Oyuncu oluşturabiliyorduk mesela ilk Dream League Soccer oyununda tabii ki. E tabii biz <laughs> para olmadığı zaman e, A P K olarak indiriyorduk, orası ayrı bir şey. <laughs> Bununla beraber forma ve arma yüklemeleri yaparak tabii ki zenginliğine zenginlik katıyorduk oyuna. Özellikle ben Fenerbahçe <laughs> kadrosu yapacakken iki bin on beş zamanında başlamıştım oyuna tabii ki. Bu o zamanlarda Nani, Van Persie falan iki bin on beş on altı sezonunda gelmişti ya. iki bin on altıyı bekle-, beklemeyin, ben bu kadroyu A P K olarak yapayım. O zamanlarda hileli yüklemiştim. Full kadro gidiyordum dolu düzgün. Güzel zamanlardı. O zamanın mobil platformlarına göre çok zengin içerikleri vardı futbol oyunları açısından. Tabii bu her oyunda olduğu gibi de bu oyunda da kırılma anı var maalesef. Hali hazırda devam eden First Touch Soccer'la Dream League Soccer arasında kalan First Touch Games yol ayrımında Dream League Soccer'dan yana kullandılar. Ee, First Touch Games'e de buradan ruhuna El Fatiha diyoruz. Dream League'den daha fazla içeriğe sahip bir oyun bir anda kaybolması herhalde içimizi acıtmış olabilir ama şu anki konumuz tabii ki de Dream League Soccer. Kimisi için Prime olsa da bana göre bu oyunun bizim adımıza sarsan an bence iki bin on altıdaki versiyon oldu. Nedeni soracak olursanız. Tamam, oyun ne kadar grafik açısından, oynanış açısından biraz daha on beşten kalan hamlığı biraz daha geliştirmiş olsa da ya bana göre takım sayısının azlığı bence zenginlik açısından biraz eksik bir oyun olduğunu gösterdi bana. Özellikle Türk Ligi'ndeki o dört büyüklerimizin olmadığı takımlar başta olmak üzere Hollanda Ligi, Belçika, Rusya ve Portekiz liglerinin bulunduğu beş büyük ligin dışında kalan takımlar mesela, onların çoğunun da olmaması işte eksik bir oyun olduğunu apaçık göstermişti zaten. Yani ben önceki oyun gibi iki bin on altıdan itibaren pek etkisinde kalamadım açıkçası. Hatta bu arada arkadaşlar FIFPro ile anlaşmasından dolayı da iki bin on altıdan itibaren bunlar gerçek yüz ekleme olayını da getirmişler. Ki hatırlıyorum da zaten ilk e, kapak fotoğrafı olarak eski klasik versiyonda sadece futbol topu varken iki bin on altıdan itibaren oyuncu fotoğrafları koymaya başladılar. Ben hatta Diego Costa'nın olduğu zamanları da çok iyi hatırlıyorum. Evet, iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz derken bu zamana kadar geldik. Çe-, çeşitli özellikler getirmelerine rağmen oyunu biraz zorlaştırmışlar. Yani en son oynadığıma göre, ama takım sayıları hala fazla değil. Yani şu prime zamanında iki yüz elliden fazla hatta futbol takımları varken, otuzda milli takım kadroları varken tabii ki. Bir de hatta iki bin on beş zamanında ben Oynadığımda en iyi oyuncuları aldıktan sonra efsane oyuncular da geliyordu. Pele olsun, Maradona olsun, Zidane olsun. Bazı oyuncular böyle geliyordu abi. Yani First Touch'ın bu yaptığı biraz şey olmuş ya. Para kazanmak uğruna bazı feragat ettikleri özelliklerden biri bu. Takım sayısının azlığı bir. Ama bak şöyle yenilikleri de var tabii ki. Stadyumu eskiden böyle sınırlı sayıda alabiliyorduk ama geliştirebiliyorduk en azından yani. Kademe kademe geliştirebiliyorduk. Ne kadar param varsa o kadar stadını geliştirebiliyordun. Tribünlerini geliştirebiliyordun. O güzel bir şeydi aslında. Ama tabii ki hafızalardan silinmeyecek bir oyun. E tabii bunun üstüne bu e, Prime'liğinden uzaklaşmasından mütevellit PES de FIFA'nın da gölgesinde kaldı. O iki bin on yedide PES gelmişti. FIFA da iki bin on beşte gelmişti. Ultimate Team zamanında gelmişti. Çok güzel bir oyundu. O da FIFA'nın on beş zamanında, iki bin on beş zamanında Prime zamanıdır diyebilirim. PES de e-futbol olduğu için de <laughs> yani eski adını direkt değiştirdiler. E-futbol olduğu için de hala serüvenlerine devam ediyorlar. Ama Dream League Soccer'da bu iki oyunun gölgesinde kaldı maalesef. Eski güzel günleri harbiden aklımızdan silinmeyecek diyebilirim. Evet, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hala abone olmadıysan kanala abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etme. Görüşlerin varsa olumlu ya da olumsuz her türlü yoruma açığım. Yorumlara bekliyorum. Sizleri seviyorum ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.